Ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimiz, programımıza Erzurum'dan devam ediyoruz. Sektörleri sizlerle buluşturmaya, bulunduğu sektörde öncü olan Ekinciler İnşaat'a konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Muhammed Ekinci bulunmakta. Muhammed Bey'in diğer inşaatçılardan bir farkı da inşaat mühendisi olması. Hemen kendilerini tanıyalım, ardından firmalarını tanıyalım. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Muhammed Bey. Öncelikle sizleri tanımak istiyorum.
Ben 1992 Erzurum doğumluyum. 2018 İstanbul Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümü mezunuyum.
Eğitiminizi inşaat alanında tamamladınız. Peki Ekinciler İnşaat olarak kaç yıldır var olmaktasınız? Burada vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Biz EKİNCİLER İnşaat olarak 2009'dan beri faaliyet sürdürmekteyiz. Genel olarak bizim altyapı ve üst yapı olarak işlerimiz devam etmektedir. Gerek taahhüt işlerimiz, gerekse malzeme satış işlerimiz devam ediyor. Bunun için ne söylemeliyim ben size? İnşaat sektöründe Erzurum'da altyapı olarak ilk 3 firmada sayılabiliriz.
Peki Ekinciler İnşaat'ın projelerinden biraz bahsedelim mi? Hangi bölgelerde hizmet vermektesiniz? Sadece konutlar üzerinden mi? Kurumlar ve kuruluşlarda sizlerin yapmış olduğu projeleri görebilir miyiz?
EKİNCİLER İnşaat olarak geçen sene Erzurum Emniyet Genel Müdürlüğü'nün peyzaj alanını yaptık. Bu sene de 4 farklı şehirde şantiyemiz devam etmektedir. Ve bu sene şu an yetiştirmekte olduğumuz 2 tane taziye evimiz var. Erzurum Büyükşehir Belediyesi'ne ait Pasinler bölgesinde 2 tane taziye evini yapmaktayız. Ve inşallah bir ay kadar süreyle bunları teslim edeceğiz. Ayrıca şu an Bayburt'ta DSİ projemiz devam etmektedir. Ağrı'da bir altyapı çalışmamız devam ediyor. Ve bunun yanında şu an Erzurum'da Atatürk Üniversitesi'nin altyapısını yapıyoruz. Yaklaşık 15-20 gün süre kadarıyla da hepsini teslim edip işlerimizi tamamlamış olacağız.
Sadece Erzurum'a değil de çevre ilçelere.
Evet, sadece Erzurum değil de farklı, yani Doğu Anadolu bölgesine yakın bölgelerimizde de şantiyemiz devam ediyor ve burada çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Peki Muhammed Bey, inşaat sektöründe yalnız değilsiniz. Sizler gibi bu işi yapan birçok firma var. Bir özelliğinizi ben söyledim. Dediğim gibi inşaat mühendisisiniz. Her müteahhit ya da inşaat alanında hizmet veren kişi inşaat mühendisi değil. Diğer özellikleriniz neler? Değerli izleyenlerimiz sizi neden tercih etmeliler?
Tabii benim en büyük özelliğim küçüklükten beri inşaatın içinde olmam. Gerek malzeme satışımız olsun, gerek de işçilik konusunda biz diğer firmalara göre öndeyiz. Hem malzeme satışımız var, hem de gerek olarak da şantiye bilgimiz olduğu için müşterilerimizin bizi tercih etmesi onlar için bir avantaj olarak görüyoruz.
Evet değerli izleyenler, bulunduğu sektörde öncü olan Ekinciler İnşaat'ı sizlerle buluşturduk. Programımız yurt içinde ve yurt dışında sizlerle buluşmaya devam edecek. Hoşçakalın.